Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından Bursa Uludağ Üniversitesi, Mudanya Belediyesi, Çekül Vakfı ve Bursa Okulu İşbirliği ile düzenlenen Uluslararası Mudanya Mütarekesi ve Kültürel Miras Sempozyumu, yurt dışından ve yurt içinden birçok akademisyenin katılımıyla başladı. Programda konuşan Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç, Mudanya Mütarekesi'nin önemini vurgulamak için dokuz günlük etkinlik düzenlediklerini söyledi.
Bir şekilde bu yıllar içerisinde önemini yitirmiş Mudanya Mütarekesi'nin ne kadar özel bir e, tarihi gün olduğu. E, dolayısıyla biz de bunu tekrar canlandırmak, tekrar Türkiye'nin gündemine getirmek ve her yıl on bir Ekim'de bütün Türkiye'de Mudanya Mütarekesi'nin kutlanmasını, anılmasını sağlamak üzere bu sene böyle dokuz günlük bir etkinlikle başladık.
Başkan Deniz Dalgıç, Mudanya Mütarekesi'nin öneminden bahsetti.
Yani Mudanya Mütarekesi dünyada benzeri olmayan bir ilçede yapılmış tek ateşkes anlaşmasıdır. Mudanya Mütarekesi Türkiye Cumhuriyeti'nin bir resmi belgenin altına attığı ilk imzadır. Mudanya Mütarekesi bir tek kurşun atmadan, dün akşam sunumunda gösterdi Sinan Bey, bütün Trakya'yı bir tek kurşun atmadan aldığımız bir anlaşmadır. Yani anlat anlat bitmez. O kadar özel, özel bir yerdir. Ee, bizim e, savaş alanlarında kazandığımız zaferin bir masanın başında da tekrar zaferle e, sonuçlandırıldığı bir yerdir. Dokuz günlük bir süreçtir. E, asker diye düşündüğümüz insanların ne kadar diplomasi konusunda da becerili olduğunu, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran iradenin, savaşı kazanan iradenin, iradenin ve dönüşümü yaratan iradenin aslına bakarsanız her şeye ne kadar geniş bir perspektiften baktığını anlatır Mudanya Mütarekesi süreci.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, dünyada ilklerin yaşandığı bir anlaşma olduğunu söyledi.
Sempozyumun ana maddesi olan, ana konusu olan e, Mudanya Mütarekesi hakikaten belki biraz önce konuşmacıların da söylediği gibi dünyada e, ilklerin yaşandığı bir mütareke olarak da tarihimizde bir not düşülmüştür. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun temellerinin atıldığı, diplomatik zaferimizin gerçekten e, olduğu bir Mudanya Mütarekesi'ni yüz ikinci yılını hep beraber kutluyoruz.
Başkan Bozbey, Mudanya Mütarekesi'nin sadece askeri bir başarı olmadığını vurguladı.
Mudanya Mütarekesi sadece bir askeri başarı değildir. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin doğuşuna giden yolda atılmış olan en önemli adımlardan da bir tanesidir.
Mudanya'da üç Ekim'de başlayan, on bir Ekim'de e, zaferle sonuçlanan bir yaklaşık dokuz günlük inanılmaz bir mücadelenin sonucunda elde edilmiş bir zaferdir. Elde edilen bu zafer hiç şüphesiz Türkiye'nin batılı devletler tarafından eşit diplomatik aktör olarak kabul edilmesinde gerçekten son derece etkili olmuştur. Mütareke ile her şeyden önce Doğu Trakya dediğimiz, biraz önceki arkadaşlarımızın söylediği, e, savaş yapılmadan kazanılmıştır.